Kimde hakkım varsa haram eyledim. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her videoyu yüklediğimde sizlere gelsin. Bil, mevki, makam fark etmez. Hak haktır. Amelin imtihan, dünya fanidir. Cihandan göründün, niyetin nedir? Kimden hakkım varsa haram eyledim. Kul bilmese Halık biliyor, bildim. Kervan dervan yürür, ya nasip derim. Varsa amelinden hesap görünür. Kimden hakkım varsa haram eyledim. Gökçeoğlu dili sussa yazıyor. Gönülden sevdaya derdini yazar. Benim de kuyumu kazanlar vardır. Kimde hakkım varsa haram eyledim.